Seviştiniz mi? Yok be abi ne sevişmesi? Öpüşme. Yok. Bana saldırdı. Bak bu ilginç. Nasıl saldırdı? Yani. Üzerime atladı. Nasıl atladı? Dudakları bir yerine Sultan hele nereye İşte. Ne işte? Hortum başıma geldi. Selaket. Sen mi üstüydün o mu? Abi düştük işte bir şey olmadı Ben de ne bir olmadı mı yani? Aa, olmadı. Sıfır isim. ne alakası var ya? Yani ben o kadar yakışıklı birisi değilim ki. Nereni beğeniyor? Kirpikleri mi? Ahmet Kayıntun'un kirpikleri de güzel. Abi istersen sakin ol. Kendi sesini Hamdi. Niyeyse kendimi aldatılmış hissediyorum. Biz bir ekiptik. Anlıyor musunuz? İbrahim Tatlıses'in filmdeki gibi. Hülya bir geliyor, bütün arkadaş grubunu darbe ediyor acımasızca. İşte ben buna bu soruyorum. Terzen. Şuursuz. <laughs>